Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Ben ararken sen de buldun kendini, insanlığın dert eyledin derdini.
I see the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated.
只要你乖，给你买条街，爱不爱你不用你去猜。购物车你要帮你拍，衣服热我把。
Seninle konuşmak
Ne dedin? Ya sen niye söylüyorsun öyle şeyler?
Ne yaparsan yap.
İnek obası! Uyan! Bir dakikaya kadar herkes flamamız altında toplansın. Çabuk olun! Çabuk! Çabuk!
Yarım ayva yanaklı maceraya meraklı. Yarım ayva yanaklı maceraya merak. Yaşı daha ufacık aklı kesmeyi yak. Yaşı
To see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşi al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum,
55-80 merkez 55 129 120. Ankara Caddesi girişi alır mısınız efendim, yukarı doğru yoğun yaptı.
Örümcek. Korktun mu? Yılan. Korktun mu? Anlayamıyorum. Wow! Korktun mu?
Evet, buna da yasak. Buna da yasak. Bu da 19 yaşında. 18, 17, evet 15. Bu da 16. Aa, bu da 16. Bu da 20 yaşında.
मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता।
Gidemiyorum, bırakıp da gidemiyorum. Onsuz nefes alamıyorum. Başkası.
Kim çeker seni, kim çeker? Ben biber olayım, sen şeker. Kim çeker seni, kim çeker?